Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
Selam dostlar. Uzun bir aranın ardından tekrar birlikteyiz. Uzun zamandır video atmadım. Yağışlı havaya denk geldik. Bazen video atacak bir konu bulamıyorum. Yani ne konuşacağımı bilemiyorum. Şimdi biraz önce videoya görüntüleri de koyacağım. Yağmurlu havada motosiklet sürmek gerçekten dikkat istiyor ve tehlikeli arkadaşlar. Özellikle fabrika lastiğiniz varsa motorun üzerinde çok çok daha fazla dikkat etmeniz lazım. Biraz önce bir arkadaş, motorlu bir arkadaş, e, lastikleri fabrika lastiğiymiş. Bir fren yapmak istedi ve duramadı, düştü motordan. Yanına gittik, Allah'tan bir şey yoktu. İnşallah öyle bir durumda da kimse karşı karşıya kalmaz. Önemli olan onun sağlığı tabii ki. Motorun zinciri atmıştı, havadanlık olmadığı için zinciri takamadık. Ee, büyük ihtimalle birisine haber verecek, çağıracak. Gelecekler ve yardım edecekler bir şekilde. Yani kısacası bu videoyu çok fazla uzun tutmayacağım. Sadece size tek demek istediğim şey arkadaşlar, kendinize dikkat edin. Yani sizden daha değerli hiçbir şey yok. Bunu söylemek istiyorum. Fabrika lastikleri evet çok kötü. Değiştirmenizi öneriyor muyum? Kesinlikle öneriyorum. Ha, ben de değiştirmedim ama ben aşağı yukarı ne kadar tepkisini bilirsem bileyim gerçi o ayrı bir muhabbet ama şükür şimdiye kadar böyle bir durumla karşılaşmadım. Özellikle C F S R, S R'ydi büyük ihtimalle o makine. S R mi diyorlardı, unuttum onu da. C F motorun galiba. Ee, lastiklerine dikkat ettim. Hiçbir şekilde zaten görüntülerde de göreceksiniz. Ee, su tahliye yeri yok. Yani dümdüz lastik, öyle bir lastikle de kati suretle yağışlı havalarda çıkmamanızı şiddetle öneriyorum arkadaşlar. Sizi videoyla baş başa bırakıyorum. Bir şeyin var mı? İyi misin?
Yok sanırım bir şey. Ayağım az bir ağrı var da o da sürtündüm ya.
Ben motoru kaldırayım.
Kalkma, biraz otur. Dinlen. Evet. Şöyle bunu kenara al.
Sen bırakıyorum. Bırakayım mı sana?
İyi hissediyor musun? Yani herhangi bir yerinde ağrı falan var mı? Bir şey var mı?
Sol ayağım ağrıyor abi bir şey de. Sürtündüm diyedir herhalde.
Altında mı kaldı motorun ayağın?
Az bir şey kaldı evet ya.
Var mı ki?
Yok ayağım ağrıyor abi şey ya.
Lan zincir mi dedim ya? Bana
Benim motor alalım kenara.
Zincirine takabilir miyiz ya?
Efendim?
Bunun zincirini takabilir miyiz?
Onun zincirini, anahtar var mı hiç yanında senin?
Ya anahtar yok ya.
Anahtar olması lazım ki bunu geriye alalım, anca belki öyle takarız.
Olmaz değil mi?
Onun harici zor.
Eyvallah. Yani bir kenara çek.
Var mı?
Zincir.
Sende bir şey var mı? Ayağına falan kontrol et. Şu an yağmur yemişsin ya, hissetmezsin.
İşte ben orada sürtündüm büyük ihtimalle orada. Ayağım o yüzden ağrıyor.
Motorun altında kalmış ayağı biraz galiba.
Hı.
Ondan dolayı. Ya üstüne basabiliyorsan, öyle çok bir sıkıntısı yoksa.
Eyvallah. Yok yok. Bir kenara iteyim ben.
Şey fabrika lastiği mi?
Aynen.
Tamam, kızak gibi kayıyor fabrika lastiği.
Acaba ağrı sonradan mı geldi ya?
Bendeki de fabrika lastiği de. Yöne şey, bunun şeyi yok. Su tahliyesi yok.
Hı. Ben de yeni aldım, direkt sıfır taktırdım tekerden. Çünkü sabun gibi.
Aynen.
Eyvallah sağ olasın. Görüşürüz.
Resmen.
Sağ ol.
Yapabileceğimiz bir şey var mı?
Yok ya ben plakam yok.
Plakan var mıydı? Yoktu, tamam.
Eyvallah teşekkürler.
Rica ederiz. Yani karşıya falan alabilecek misin sen tek başına motoru?
Giderim ya.
Alabileceksen tamam, yoksa yardım edeyim.
Yardım etsen işte oraya kadar güzel olur.
Tamam gel yardım edeyim, alalım. <coughs> Girmiyor mu? Bu sol tarafı al, bırak kalsın orada. Bırakayım mı? Açayım mı ayağı? Bırakıyorum.
Eyvallah.
Tamam, bir şey lazım mı?
Yok sağ ol.
Tamam, sen iyiysen sıkıntı yok, boş ver.
Yok ağrı da geçiyor.
Tamam, dikkat et ama.
Evet arkadaşlar, videoyu izlediniz ve demek istediğim benim şu: motorcu motorcunun dostudur. Her halükarda birbirimize bir şekilde destek olacağız, yardım edeceğiz. Ve en önemlisi arkadaşlar, Allah derken suya girdik, neyse. En önemlisi arkadaşlar, yani motosiklet tamam bizim için çok değerli. Ben motor sever insanlar için acayip değerli bir şey. Belki <laughs> araba kullanan arabacılar kadar bunu bilmezler, daha doğrusu hiç bilmezler. Ama her ne olursa olsun bizim canımızdan daha değerli bir şey yok. Bir motosiklet yaptırırsın, sağını solunu, granajını, her neyi varsa biter gider. Ama bize bir şey olursa biz bir daha geri gelmeyiz. Önemli olan bizim geri gelip gelmememiz de değil. Önemli olan bizi seven insanların üzülmesi arkadaşlar. Onları üzmeyin diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.